Kitap ve okuma rehberiniz Kitapça'dan merhaba. Tevfik Fikret bin sekiz yüz altmış yedi yılında Aksaray'da doğmuş. on üç on dört yaşlarında başlamış şiir yazmaya. Evet, bir şairin evini ziyaret ediyoruz. Tevfik Fikret'in evini ziyaret ediyoruz. bin dokuz yüz beş yılında doğduğu, büyüdüğü konağı satarak her şeyiyle kendi zevkine göre yaptırdığı evi ziyaret ediyoruz. Rumeli Hisarı'nın sırtlarından Boğaz'a bakan, bugün artık Aşiyan Müzesi olarak anılan evi ziyaret ediyoruz. Bu evi kendi tasarlamış Tevfik Fikret. Resimler yapmış, tablolarıyla değerlendirmiş duvarları. Bugün yalnızca ona ve ailesine ait değil artık bu duvarlar. Ev Abdülhamit Tarhan, Edebiyat-ı Cedide, şair Nigar Hanım'a ayrılmış odalarıyla Aşiyan Müzesi adını taşıyor.
Ölümünden sonra bin dokuz yüz kırka kadar eşi Nazime Hanım oturmaya devam eder. İşte maddi olanaksızlıklar satışa çıkartır evi. Belediye teklif vermek suretiyle bin dokuz yüz kırkta bu evi satın alıyor. bin dokuz yüz kırk beşe kadar olan bir süreçte koleksiyon yenileme, toplama ve binanın restorasyon işlemleri sürüyor. bin dokuz yüz kırk beşte Edebiyat-ı Cedide Müzesi adı altında bir müze oluşturuluyor burada ve ziyarete açılıyor.
Sizi bu evde önce Abdülhamit Tarhan karşılıyor bütün haşmetiyle. Özel eşyaları, tablosu, büstü. Sonra Servet-i Fünun dergisinde bir araya gelerek Edebiyat-ı Cedide akımını oluşturan Cenab Şehabettin, Halit Ziya Uşaklıgil ve tabii Tevfik Fikret'in aralarında bulunduğu yazarlar. Şair Nigar Hanım'ı da unutmamak gerek. Şairin kitapları duruyor camlı raflarda, bir de aile fotoğrafları. Sonra yukarı çıkıyorsunuz ve evin gerçek sahibi karşılıyor sizi. Yazı masası, şiirini tanıyan herkesin yakından tanıdığı oğlu Haluk, onun Sis adlı şiirinden esinlenerek Abdülmecid Efendi'nin yaptığı tablo dışında hepsi kendi eseri olan resimler. Yazdıkları yüzünden saray tarafından sürekli göz hapsinde tutulan Fikret'in yaşamından izler var bu çalışma ve yatak odasında. Zorbalık da onu devlet işlerinde en çok sinirlendiren, ev işlerinde ise düzensizlik. Toplumdaki haksızlıklarla sözcükleri aracılığıyla savaştı bütün ömrü boyunca. Çökmekte olan bir imparatorluğun tüm kirli yanlarını gördü ve baş kaldırdı durmadan. Yiyin efendiler yiyin, bu iştah veren sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, patlayıncaya kadar yiyin dedi yağma sofrasında. Tarihi kadimi, yaşadıkçayı, Ferda'yı yazdı. Yazdıklarını bırakarak bin dokuz yüz on beşte ayrıldı bu dünyadan. Önce Eyüp'te aile mezarlığına gömüldü. bin dokuz yüz altmış birde de kavuştu yeniden Aşiyan'a. Bugün artık Tevfik Fikret bir kelimeler yumağı, bir fotoğraf, bir müze. Ama galiba en çok edebiyatla direnmenin simgelerinden biri.